Herkese merhaba arkadaşlar. Şu buhar makinesini bir kapatayım. Kutay bugün biraz rahatsız geceden beri. Biraz ateşi var. Mide bulantısı, ishal falan salgın var zaten şu ara biliyorsunuz. O yüzden o sabah uyanınca hemen bir şeyler atıştırdı. İlacını verdim. Derinimi de Emrah'la beraber yolcu etti. Kızımın bugün okul gezisi var. Bugün günlerden cuma bu arada. Herkese hayırlı cumalar. Avuç içlerinizdeki tüm duaları Rabbim kabul etsin. İçinde bizim de dualarımız olmak üzere. Derinle Emrah'ı da yolcu ettikten sonra dediğim gibi Kutay bir şeyler atıştırdı. Ondan sonra ilacını verdim ve tekrardan uyuyakalmışız. Gece malum Kutay çok uyandı. Karın ağrısıyla, mide bulantısıyla falan. Bugün okula gitmeyecek anlayacağınız. Çünkü hala üzerinde bir halsizliği var. Hem o uykusuzluğun hem o karın ağrısının, bulantısının. Karın ağrıyor ama hani bir şey de olduğu yok. Midesi bulanıyor. O da boş öğürtü. O da bir şey yok yani. Ben hala acıkmadım. Kutay da diyor ben acıkmadım diye. Kızımın da okul gezisinin bitmesine bir saat falan var. Olmadı kızımın gelmesine yakın bir şeyler hazırlarım. Beraber yeriz. Hem Kutay'a öğlen yemeği gibi olur. Bana kahvaltı olur. Kızıma yine öğlen yemeği olur. Orada bir şey bulabilir mi eder mi falan emin olamadığım için Derin de zaten o sandviçten istiyordu. Meşhur sandviçinden. Ondan yaptım çocuğuma da gitmeden. Onu hazırladım. Güne böyle başladık. Şu perdeyi bir açalım. Birkaç yıldır salgınlar bitmiyor arkadaşlar. Önceden böyle yeni yıla yaklaşınca içim böyle kıpır kıpır olur. Allah'ım diyordum hani 2022, 21 her neyse böyle geçti. İnşallah 2023 öyle geçer. Hani bir umutla giriyorsunuz her yıla. Yine de hani umutsuz olmak istemiyorum ama hep geçtiğimiz yılı daha arar olduk sonraki yıllarda. 2023 hele çok kötü geçti. Felaketler, depremler, bir sürü can kaybı yaşadık biliyorsunuz ülkece. Savaşlar oluyor. Babamın biliyorsunuz yoğun bakım süreci derken inşallah 2024 hepimize çok iyi gelir. Valla 2023 garipti yani. Şöyle bir söz görmüştüm geçenlerde Instagram'da. 2023 mü bitti, biz mi bittik belli değil diye. Gerçekten öyle. Ha şöyle de bir şey var. Yıldan ne beklentiniz olabilir? Sonuçta bir takvim yaprağı değişiyor sadece elbette ki. Sadece 2024 değil, tüm yıllar için bunu Rabbimden diliyorum. Savaşın olmadığı, insanların canının yanmadığı, anne babaların canının yanmadığı, evlatların annesiz babasız kalmadığı, kötülüğün, tacizin, tecavüzün, hiçbir şiddetin ruhen bedenen olmadığı yıllar olsun inşallah. İnşallah çocuklarımızın güzel bir geleceği olur. Güzel bir gelecek bırakırız. Bunu dua ediyorum. İnşallah 2023'te yaşadığımız hiçbir şeyi 2024'te ve sonraki yıllarda inşallah yaşamayız. Umudunu yitirmek istemiyorum.
Yatakları düzeltirken şu da aklıma geldi. Bunu da söyleyeyim. Evet, önce sağlık, önce can ama mal da önemli. Mal canın yongasıdır diye bir laf var. Allah'ım tüm afetlerden bizleri de korusun. Evimizi, arabamızı da korusun. Yani şu zamanda sıfırdan ev olabilmek, eşya alabilmek o kadar zor ki yani Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Evini kaybeden herkesin yardımcısı olsun. Yeni evlenip yeni ev olacakların Allah'ım yardımcısı olsun. Gerçekten hiç kolay değil. Allah'ım benim gibi de ev almak isteyenlere ev almayı hayırlı zamanda ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla, mutlulukla yaşayacağımız bize ev nasip etsin inşallah. Yeni yıla daha var ama yaklaştık ya, nedense böyle bunları bir konuşasım geldi arkadaşlar. Şimdi hemen burayı bir de süpüreyim. Diğer odaları da süpürürüm diyordum ama Kutay anne bacağında yatabilir miyim dedi. Tabii ki oğlum dedim. İşi gücü bıraktım. Geldim minnoşumun yanına. Nasılsın annem?
Hı?
Nasılsın?
Kötüyüm.
Neren ağrıyor anneciğim?
Sırtımla bacağım ve başımı.
Kıyamam sana. Zorlamaktan işte, öğürmekten, eğil falan sürekli. Kaç kez. Oy kıyamam ben sana annem. Ateşi yok Allah'tan çok şükür. Olmadı bir sağlık ocağına gideriz, tamam mı annem?
Bugün ben.
Evet.
Geceler daha iyi baba.
Evet, bana da öyle geliyor. Daha uyanalı tuvalete gitmedi mesela.
Ama gece gittim.
Evet. Allah'ın beterinden korusun. Tüm hastalara Rabbim şifa versin inşallah. Yine mumlar konmuş anneciğim.
Evet, ben koydum.
Hastayken bile unutmamışsın. <laughs>
Evet, hasta hasta unutmadım.
Teşekkür ederim.
Ben koydum bir de.
Teşekkür ederim. Evet, şöyle bir kahvaltı hazırladım. Brunch mı denir artık? Öğlen yemeği kahvaltı arası bir şey yani. Derinim de geldi. Şimdi hem gezisine nasıl geçtiğini konuşuruz. Hem güzel bir sohbette muhabbette kahvaltımızı yaparız. Şöminemizi de açtık, görüyorsunuz arkadaşlar.
Oh, daha ne olsun. İçeceklerimizi de getirelim. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Biz karnımızı doyurduk.
Şöyle, üstü de böyle kapalı.
Sohbet muhabbetle hala devam ediyoruz.
Buradan geçiyorum.
Galata Kulesi'ne çıkmışlar. Merdivenleri diyor çok dardı anne diyor. Canı daralmış çocuğumun orada.
Uzundu bir de.
Uzundu. Orada öğretmeni fotoğraf falan çekmiş. Sınıf öğretmenleri de vardı. Derinde bizim burada yedekte telefonumuz vardı. Emrah sim kartını o telefona taşımıştı ki hani o da video çekmek, fotoğraf çekmek falan istiyordu. O yüzden telefon götürmek istiyordu. Pek de çekim yapamamış ama zaten de o kadar kalabalıktı ki diyor çocuğum. Doğru dürüst fotoğraf çekinememiş. Anne diyor Balmumu Müzesi'ndekileri bir görsen diyor insan fotoğraf çekinirken bir anda canlanacak diye korkuyor diyor. Sanki gerçek gibi yapmışlar diyor. Atatürk de çok çekinmeyi istiyormuş çocuğum ama çekememiş. Önü çok kalabalıktı diyor. Okula gittiğinizde de belli saat aralığında geziyorsunuz tabii ki. Geç anneciğim. Sıra bana gelene kadar diyor. Zaten sınıf gitti, okul gitti diyor. Öyle çekememiş çocuğum ama güzel geçirmiş herhalde zamanını. Sen bir şey söylemek ister misin annem?
Yok ama çok keyifli geçti. Yeni anılar biriktirdim arkadaşlarımla.
Aynen anneciğim. Okul gezilerinin tadı çok başka yani. Bizle gittiğinle arkadaşlarınla gittiğinin arasında fark oluyor. Gerçekten öyle oluyor. Yaşıtlarınla gidiyorsun, bir sürü şey paylaşıyorsun, eğleniyorsun. Bazen oluyor saçma sapan şeylere yorum yapıp gülüyorsun. Yani oluyor. Birini anlattığında hani bunun nesi komik gibi oluyor ama o anda o çok komik geliyor mesela. Elimizden geldiğince çocuklarımızı böyle okul gezilerine falan göndermeye çalışıyoruz. Ben de çok severdim çünkü. Annem babam da bizi hiç okul gezilerinden mahrum etmediler. Yani hep gitmiştik biz de. Çok keyifli oluyor gerçekten ve kızımın da güzel vakit geçirmesini çok çok sevindim. Güzel de fotoğraflar çekmiş. Onlara da baktık beraber. Bakalım öğretmeninin gönderdiklerini merak ediyorum. İyi ki de beslenme götürmüşsün anneciğim, değil mi? Böyle bir yere otur ye olayı olmayacaktı.
Evet. Evet olmayacaktı ama simit mısır falan vardı. 200 lira falan onlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, turistik yerler ya anneciğim, o yüzden oralar daha da pahalı oluyor tabii. Bulaşığımı falan makineye yerleştirdim. Bir airfry temizliği yapalım. 200 derecede şöyle yarım saat içine sıcak su koydum. Biraz karbonat ve limon sıktım içine de. Bu şekilde çalıştırınca kolay temizleniyormuş. Ben sadece su ve sirkeyle yapıyordum ama sirkenin iyi olmadığını duydum. Bilmiyorum. Bakalım bu şekilde bir temizlensin. Kızımın ayak bileğinde bir ağrı vardı. Ben de elimde şöyle Avon'un at kestanesi olan balsamından vardı. Ondan güzelce sürdüm, biraz ovdum. Ağrılarda, sızılarda falan krem, merhem falan sürdükten sonra sardığım bir yazmam var. Birkaç yazmam var. O yası olmayanları öyle ayırmıştım. Onu da sardım bileğine. Bakalım inşallah geçer ağrısı. Süpürme işine devam edeyim.
Arkadaşlar güzel kızım artık sohbet muhabbeti ettik, dinlendi etti. Kardeşiyle vakit geçirdi derken anne ben odama geçiyorum dedi. Çocuğumun bu hafta sınav haftası arkadaşlar. Bazı günler hatta ikişer ikişer sınavları var. Allah'ım tüm öğrencilerin yardımcısı olsun. Allah'ım zihin açıklığı versin. İçinde benim kızım da olmak üzere tüm öğrencilere inşallah.
Amin, sağ ol.
İyi dersler bir tanem benim. Oy canım kızım benim. Kafanı karıştırmayayım anneciğim. Kapını çekiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi dersler annem. Ben de çamaşır katlayayım. Beyazları yıkamıştım. Airfryer'ı da temizledim. Bu arada gerçekten bu şekilde de temiz oluyormuş. Nemli bezle bir güzel içini falan da temizledim o aparatının dışında. İç kısmının üstü böyle zaten ızgara var arkadaşlar. Nasıl diyeyim, kare kare o şekilde kapalı yani orası. Açıp temizleyesim var ama bu sefer de bilmiyorum yani bozulur diye de insan korkuyor. Yani temizleyebildiğim kadar temizledim. Oğluşum da yanımda zaten, televizyon sesi geliyordur. Köşesine oturmak istedi. Çok şükür bayağı toparladı. Arada karnım ağrıyor diyor ama iyi yani. Fazla tuvalete çıkıyor falan olsaydı sağlık ocağına gidecektim ama çok şükür biraz gerileme var. Biraz değil, bayağı gerileme var. O yüzden bir daha götürmeyeyim dedim sağlık ocağına. Daha öncesinde de hani böyle bir sorunla karşılaştığımız için doktorun ne verdiğini bildiğimden onları kullandık. Şu lastikli çarşafları katlamaya <laughs> sinir oluyorum.
Hangi?
Böyle bunlar anneciğim ya.
Bu yorgan değil mi?
Yok bir tane. Kılıf. Zaten beceremiyorum da yani lastikli çarşafı katlamayı. Bugüne yemeğim var. Sadece canım çiğ köfte istiyor bugün biraz. Hem yemekleri ısıtırım hem de biraz çeşit olsun, çiğ köfte de olur. Derinim dürüm olarak seviyor çiğ köfteyi. Onun için dürüm isterim. Bize de böyle ortaya az bir porsiyon olsa yeter. Kutay zaten çiğ köfte yemiyor da. Öyle planladım yani. Bugün de böyle olsun. Allah'ım bereket versin. Çamaşır katlama işini de bitirdikten sonra yapacağım başka bir işim yok. Yani var da çocukların dolabını düzenlemem gerekiyor. Ona da hiç girmeyeceğim. Olmadı onları hafta içine bırakırım diyorum. Anlayacağınız dinleneceğim. Zaten kendimi yorgun ve uykusuz hissediyorum. Ama yine de tabii ki de hamdolsun bugünümüze. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın inşallah. Kutay'ın ödevleri gelmeye başladı. Gözü de kesiyormuş. Yapalım anne dedi. Daha okul saati bitmedi ama öğretmeni hangi dersten konu işliyorsa o ders bitiminin sonunda WhatsApp grubundan gönderiyor. Hani çocuklara bugün bunu yazdırdım. Bu konuyu işledik. İşte şu sayfayı da ödev olarak veriyorum diye. Unutmamak için herhalde önden gönderiyor. O yüzden şimdi matematiği yolladı. Problemler var. Önce deftere yazsın sonra çözsün diyor.
Dedem babamdan 32 yaş büyüktür. Soruya bakın arkadaşlar. Babam da benden 27 yaş büyüktür. Ben 6 yaşındaysam dedem kaç yaşındadır? Bir tane de şöyle bir soru var mesela arkadaşlar. Köpeğimin boş mama kabına 4'er ritmik sayma yaparak 7 kere mama tanesi koydum. Köpeğim mamalardan bir tanesini yedi. Mama kabında kaç tane mama kalmıştır? Tabii ki bize göre çok kolay ama kafa karıştırıcı. Böyle problemleri ikinci sınıfta yapıyor muyduk, yapmıyor muyduk? Yalan olmasın ama sanki hatırlamıyorum ben arkadaşlar. Gerçekten şimdiki konular zor geliyor bana. Birinci sınıfta bile problemleri vardı bu arada çocukların yani. İyi mi kötü mü bilemeyeceğim artık. Evet neyse ben çocuğumun kafasını karıştırmayayım. Ona problemleri okuyacağım. O yazacak. Çözümünü de yine kendi yapacak tabii ki. O zaman bize iyi dersler.
Evet.
Size de söylemiştim ya canım çiğ köfte istiyor Emrah sipariş vereceğim diye almış. Derinim dürüm istediği için dürüm. Şöyle bize de ortaya yarım porsiyon yeterli dedim zaten. Yarım porsiyon almış. Şu şekilde yemeklerimiz zaten var. Şimdi hemen onları ısıtırım. Şu yeşillikleri de bir güzel yıkayayım. Burada da yine ekstra lavaşı ve acı sosu da var. Ortaya koyarız, böyle çeşit olur. O zaman bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Makinemi de şimdi çalıştıracağım. Doldu çünkü içi. Videomu ben artık burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.